Karpuzlar olmadı olmadı derken benim burada bir karpuzum oldu. Tatlışım oldu burada bir tane. Ay çok güzelsin. Burada bir tane karpuz var. Kabuğunu göstermiştim zaten. Bakın buralar, arka tarafta bir tane var. Buradaki çürüdü. Şu. Bu çürüdü. Neden çürüdü ben de bilmiyorum. Ay, aslında onu koparacağım orada. Arka tarafta bir tane daha var. Şöyle. Yeter hamdolsun. Otları falan hep kopardım ama yeniden otlar çıkıyor. Bunların dibinde, çileklerin dibinde. Buraları temizledim, gübreledim. Dışarıdaki gübreyi taşıdım. Gübre şu kadar bir şey kaldı. Nasıl ya? Gübrenin üzerinden geçmişler. Allah Allah. Şimdi şimdi gördüm onu. İlk ektiğim maydanozlar. Buradan sürekli topluyorum, alıyorum. Kahvaltıya, yemeğe kullanıyorum. Burası daha sonra ekmiştim burayı. Onlar da maşallah güzel oldu. Burası da üçüncü son ektiğim. Bunlar da yavaş yavaş çıkıyor. Hatta aralara da çıkmayan yerlere de atmıştım. Onlar da çıkıyorlar. Buradaki asma yaprağım taze taze yineden yaprak veriyor. Böyle tazecik yaprakları. Toplayacağım bunları kısmet olursa. Çünkü gerçekten çok taze, yumuşacık. Bunları toplayayım tekrar. Yaprak sararım. Oradaki gübremi taşıdım. Az bir şey kaldı ama üzerinden araba geçmiş, gübreyi ezmiş. Orada çok az bir şey kaldı. Onu da alacağım. Hatta buraya koydum gübreleri. Çuvalladım, üzerlerini örttüm ki daha sonra geldiğimde ağaçlara atmaya. Ayvalarım, güzel ayvalarım. Siz ne güzelsiniz. Kızlar içerideler. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Sesleri geliyor. Burada gösterdiğim gibi karpuzlar var. Şimdi bahçeye gidiyorum. Kahvaltı için. Evet. Fasulyelerde maşallah o kadar çiçek var ki. Ama fasulyeler bu sene istediğim gibi olmadı. Yine de hamdolsun. Arada topladık. Yedik, gönderdik. Şimdi salatalıklar çok fazla. Salatalık vermiş. Bakamadım iki gündür. Yine her yer salatalık olmuş. Maşallah. Şurada da gördüm.
Kahvaltı için alıyorum bunları. Akşama doğru toplarım salatalıkları. Çünkü bayağı bir salatalık var yine. Domatesler var. Toplarım hepsini. Yarın sabah da toplayabilirim. Ay, ahududuları unuttum yine dalında. Onları da akşam toplayayım. Bakar mısınız salatalıklara? Arka tarafta daha fazla var. Ay, güneş nasıl yakıyor. Yukarı gidiyorum. Yeter bu kadar domates salatalık. Kıvırcıklar. Böyle bir kaba ektim. İşte pazılarım. Makarna yapacağım pazılar. Bunlar bu sene hamdolsun sürekli böyle hem yapraklarını tazelediğim için işte makarna için pazılar hep oldu. Böyle taze taze topladım. Hatta şurada da var. Taze taze topladım. Çocuklara makarna işte kavurdum. Dolmasını yaptım. Pazı bu kadar. Olan yer şu bakın. Bu kadarcık yerden hem dolma yaptım, hem makarna yaptım, hem kavurdum. Maydanozlarıma bakın, bunlar da buradaki maydanozlarım çok güzel oldu maşallah. Son ektiklerim bunlar. Bunların cinsi iri yapraklı. Çok güzel oldular. Evet, yukarı çıkıyorum.
Böyle böyle kazanıyoruz Sibaş.
Sanki bize orada kara kaşımıza kara gözümüze para veriyorlar.
Sen temiz para kazanıyorsun biz.
İşte. Tamam. Uygulamada teknikte biraz farklılıklar var.
<laughs>
Ama netice biz de harcıyoruz. Aman çalışıyor.
Yine sen de çalış ya, ben çekeyim sizi.
Bunlar bir de öteye aktarılacak.
Ben çekileyim.
Sen şöyle tozun olmadığı bir yere geç.
Evet ben.
Tozun yağmadığı bir yere geç. Hayırdır bugün düğününüz mü var?
Ben yeterince düğün gördüm.
Düğüne doyduk.
Geldi.
Böyle gübreleri topluyorlar. Kış için.
Ne olmuş? Öteki olsa çekilmez, bu biraz çekingen.
Hatice teyze, bunları kışın yakıyor musunuz?
Işın ithal kömür olarak yakıyor.
Berkay vallahi senin de ne yaptın beni?
Ha.
Bir gel yardım et diyor. Bir hava yapıyor. Ay ne yapıyor? Ne yapıyor? Hava yapıyor dedim.
Ben yerin şeftaliyi yerin o.
Ay gözüme kaçtı.
Gözüne mi kaçtı?
Seninki pek e, çiğitti, efkarlandı.
Kim o kız?
Kökezli.
Kökezli kim kız?
İşte Şey, tahta koyacağız yine üstüne.
Diyor ki bu Mine abla benim başıma hep iş açıyor. Ne dedin Hatice abla?
Tahta koyarız üzerine çamur olmasın diye. Ben akıl ettim onu da.
Onu dedim ben. Ama taş döşeyecekmiş hadi.
Bu da diyor taş döşeyem diyor.
Teyzem de yardım ediyor.
Nereye?
He, taş döşemek daha iyi olmaz mı?
Tabii taş daha iyi olur.
He.
Taş batmaz yine, kaymaz.
Bence de. Bizim oradaki taşlar da olur ama kız.
Ya yanlış gübre aldım. Ne kadar alsan bu. Yanlış gübre bu işte. Ben aldım. Ben aldım.
Çekiyor musun? Oraya çok geçmiyor. Batarsın.
Güzel abla alıştı.
Şu tarafa geç.
Seneye bu işi halleder anne.
Seneye Sibel yeni görevi.
Seneye kimseyi çağırmayın diyor.
Seneye ben yokum zaten.
Sen git sen evlen. Sen git gez ben yaparım.
Ben yok, evleneceğim galiba.
Evleneceğine... Ana kız Hatice abla.
Sizi boşa teslim ediyor, gördün mü?
Kız biz bunlara hiçbir şey vermeyelim. Evlenince çocuklar bizi bırakacak baksana.
Aa, ben değil.
Biz, biz yeteriz birbirimize. Giderseniz ama almayız sizi bir daha buralara.
Nereye bırakacaklar?
Çoluğunuzu çocuğunuzu da almayız. Değil mi kız?
Tamam çek. Ben buradayım, bekleyeceğim.
Bayağı bir toparladık.
Bahçeme bak bir de bak ama hadi beğeneceksin bahçemi.
Bah ha, bahçene bir bak. Belki
Bahçede burada Mahmut amca da bahçeyi suluyor. Hacı dede sen şimdi ne yapacaksın? Orakla kıracak mısın?
Ot biçeceğim.
Ha. Bir de biz de gidelim bakalım bahçeye. Hadi kolay gelsin Hacı teyze.
bazen bir şey olmadı.
Beğenmedim diyor.
Yok ya, çok bakımsız bir yer.
Biliyorum ben, ben Balıkesir'e İzmir'e gittim.
Ya ben daha önce gittim de yıllar önce gittim.
Maşallah çok olmuş.
Belki dedim biraz ilerleme olmuştu dedim ama
Balıkesir benim hoşuma gitmedi. Ben İzmir'e giderken bir geçtik yani şeyinden, kenarını. Baktım şöyle.
yok yok hiç ilerleme olmamış aynı.
Maşallah Mahmut amca sizin domatesler de bayağı vermiş.
Birkaç gündür suluyorum. Hatice teyzenin eli değmiyordu. Ben de işte iyi olamadım. Daha ben üç dört gündür iyiyim ben.
Ha, iyi şükür.
Ama
Ama çok iyi, iyiye gidiyorum yani.
İyi şükür.
Al. Ha.
maşallah Allah daha.
İyileş sen ya.
Ha, altı kilo.
Hatice teyze bu fasulyeleri topla kız, hep yere değmiş ya.
Ben iyi olsam buraya dayanmaz bile. Ben burayı hallederim ya.
<laughs>
Yere değenleri var, topla
Kendim hallederim.
Yani.
diyorum.
Ben kaç gündür hallederim.
Çeriler.
Ben burayı kendim hallederim.
Ha, doğum diye mi?
Çeri ışıklar var siyah.
İki günde hallederdim ben burayı.
Değil mi?
İyi olsaydı.
Ama sen ama hızlı yapıyordunuz siz zaten.
Tabii kendim. Ya bu sene daha şey. Kurak oldu ya, üstü kurumuş hep şeyli. Ha, kabuğu var üzerinde. Hep kaldırmış Hatice ablam. Kıracaksın, şey kadar işte açacaksın kadar.
Ama bazı yerler yine ıslak ya.
Yani çoğunu temiz kaldı.
Ya o ıslak olan yerler kuruyacak. Onları
İyi, eline sağlık, iyi
Hı.
ters çevireceksin.
yapmışsın.
Güneşten kurur onlar.
Ama bizim ısrarla kurusun.
Biberler var.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Kaynağında bizim kalanını şey
Evet. Bir şey kalmamış. Ay bak reyhanlar da güzel olmuş. Reyhanlar da güzel olmuş bak.
Al dayı, domateslerden al dayı.
Ha lan. Domatesi al.
Yok sağ ol Hatice teyze.
Vallahi bak, yerli domates mi ne?
Yok sağ ol valla.
Sağ ol
Al domatesinden bak.
Teşekkür ederiz.
sana işte Mahmut amca.
Güzel.
Var var Mine'de de var, sağ ol.
Olsun. Tatlı olur bunlar bak.
Teşekkür ederiz.
Şeyden aldın, pazardan aldığından tatlı olur.
Evet. Maşallah sizinkiler de güzel olmuş.
Ya gübre var ya, gübre niye ondan bu bak.
Tabii.
Hep gübre say.
Biberleriniz de güzel olmuş maşallah. Allah bereket versin.
Kırmızı biber mi bunlar?
Biberler olmadı. Şimdi
O biberler biber.
Yine de iyi Hatice teyze, fena da sayılmazlar aslında. Bak var üstünde de gene bayağı.
Kırmızı biberler
işte
Bayılmadım biberler
var.
bana büyümediler.
ya. Gelişmedi yani.
Ay boyları küçük ama vermişler gene.
Şey, dalları.
Hayır hayır iyi.
Domatesler kadar olmaz olur mu?
Daha iyi olabilirdi ama bu da iyi.
Niye biberler?
Yeter gene o kadar.
Yani öyle küçük
Olanlar
Bunlar pırasa mı?
olmalarına, küçük olmalarına rağmen iyi vermişler
Ispanak mı bunlar?
Ha, pırasa
Pırasa.
gene.
onlar.
Bak
Pırasa değil mi?
Pırasa.
Evet. Yaprakları ince çünkü.
He. Pembe biberler var bak orada gene. Her taraf.
Pırasa, biberler var.
Ya biberler bu domatesler kadar olması lazım normalde. Her sene oluyor da.
Patlıcanlar da çiçekte.
olsun aynen.
Bu sene gelişmedi yani.
Evet, bir şey oldu bu sene.
Ya buna da şükür bak.
Çok sıcaktı herhalde.
Tamam, sağ ol.
Fasulyeler var.
Kendine iyi bak.
Geliyorum teyze.
Siz de kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz.
Tamam. Sizi gördüm.
Ben pazara kadar
Ne bakalım bak.
Fasulyeleri var.
pazara kadar.
Fasulye iyi mi?
Neler?
Fasulye bu.
Fasulyeler var. Çok iyi maşallah.
Buradan buradan gireceğim, şöyle götüreceğim bak.
Evet, bayağı da büyümüşler. Ay.
Burası tünel gibi burası. Buradan gidelim.
<laughs> Evet, tünel gibi.
Ben ileri gitmem, buradan yeter şöyle bak.
Ha. Geliyorum teyze. Kolay gelsin Mahmut amca.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz Hatice teyze, kolay gelsin.
Tamam, sağ ol.
Biberler var. Çıktım hemen. Çiçekleri var. Biz de buradan topladık gübreyi. Salatalıkları var. Salatalık var mı? Var mı bakalım. Göremedim. Çiçektiler ama sanki. Artık Fox duyuyor herhalde. Görüntü kalitesi için özür dilerim ama akşam olduğu için. Ay çok fazlalar. Ne kadar çok var. Göstereyim yukarıdan. Araba geldi. Koyunları beklemiyor. Ay çok güzeller. Yukarıya kadar gittiler. Artla Fox da sanırım anladı. Ona havlıyorlar. Aa, gittiler. Görüşürüz koyuncuklar. Kendinize iyi bakın.
Abi yolda ışık yak.